Videomuzu da açtık. Evet. Görüyorsunuz suyun içinde. Bakın yeşilin biri gördüğünüz gibi şekil şükül yapıyor bize. Bakın. Şeye dolanıyor herhalde. Dişiye dolanıyor gibi. Oo, su çulluğu da var burada ha. Bakın arkadaşlar. Su çulluğu da var. Lan var ya. Şu anda tüfeği alıp gelmemek için kendimi zor tutuyorum. O kadar söyleyeyim yani. Av günü olsa, av günü de bugün pazartesi. Bugün pazartesi arkadaşlar. Bakın. Beni gördüler muhtemelen. Ya da görmediler daha. Bakın. Baba baba. Hergelelere bak hele. Oynaşıyorlar he. Bir tane boz var suyun kenarında. Şimdi giriyor suya. Evet, girdi. Onlar suya girdi. Sazın öbür tarafındalar. Ben şöyle biraz hızlanayım, geçeyim. Şöyle. Evet. Bakın.
Güzel bir şey ya. Yani insan vurmak da istemiyor arkadaşlar. Geliyoruz işte böyle mesela çekebiliyoruz. Bakın. Hiç kımıldamayacağım. Bakalım ne yapacaklar. Nasıl fosforlular ya. Beni fark ettiler. Mühre gibi kaldılar bakın. Evet. Arada var on beş yirmi metre arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Çok güzel ya. Lan oğlum. Bakın şurada içeride de birbirlerini kovalayıp duruyor arkadaki şerefsiz ya. Şu karşıda iki tane var. Kirik. Yo, üç taneymiş. Bak bir tane şurada boz mu? Yeşiller mi oraya gitti? Şuradaki boz mu yeşil mi? Yeşiller de oraya gitmiş olabilir. Bozmuş arkadaşlar. <laughs> Ama harbiden çok güzel bir şey ya. Yani yeşiller öbür taraftalar herhalde ya da buraya mı çıkacaklar? Boz biraz şey böyle tetikte. Evet, durduk, kımıldamıyoruz.
Su çulluğu da var. Heh, koyun sürüsü de geliyor. Şimdi buraya inerler, su içerler muhtemelen. Ördekleri de sazın içine sokarlar. Bozumuz orada arkadaşlar. Boz ördeğimiz orada. Yeşiller sazın içine mi girdiler acaba? Aha. Yeşiller gene geldiler. İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Boğuşup duruyorlar. Hop. Celal abi de bize bakıyor. Ne yapıyor bu diye. Celal abi dedim bizim sütçü arkadaşlar. Boz orada tek kaldı. Evet. Boz ördeğimize bir tık daha yaklaştık. Nereye gitti? Evet, burada. Heh. Benden ürktü. Gitti oraya kondu. Neyse. Güzel çekim oldu bence. Evet, yeşiller dolanıyor gene oradalar. Evet. Ne gider oraya konar. Orada hep yosun ya. Ha, oraya kondu. Öbürü nerede? Yeşil oraya gitti. Tek de ne yapacaksın ki sen orada?
Bakın. Tekten kaldı orada. Buralar benim diyor. Bu da burada. Neyse arkadaşlar. Bu kadarlık yeter.